Köpeklerimizin ağız sağlığı için dişlerimizi düzenli olarak fırçalamamız gerekiyor. Bunun için kullanabileceğiniz çeşitli diş fırçaları var. Herhangi bir normal yumuşak diş fırçası da kullanabilirsiniz. Ama köpekler için bu şekilde iki uçlu özel diş fırçaları ya da parmağınıza geçirip kullanabileceğiniz çok daha pratik fırçalar var. Sanıyorum en kolay bunu kullanabilirsiniz. Tabii ki yine onlar için özel yapılmış diş macunları gerekiyor. Aksi takdirde bizim diş macunlarımızla hiç hoşlanmayıp köpürebiliyorlar. Su akıttım üstüne ben şu an. Bu şekilde parmağınıza fırçayı geçirip çok az bir miktarda diş macunu alıyoruz. Ve tercihen kendi kucağınızda kendisini rahat hissedeceği bir ortamda köpeğimizin dişlerini fırçalamaya başlıyoruz. Her seferinde bütün dişlerini fırçalamak zorunda değilsiniz. Önemli olan köpeğinizin bunu e, korkunç bir deneyim olarak görmemesidir. Bu nedenle arzu ederseniz alıştırana kadar önce bir tarafını sadece fırçalayıp sonra çok beğendiği, çok sevdiği bir ödülü kendisine sunarak bu işin aslında kötü bir şey olmadığını ona öğretebilmenizdir. Ginger gibi çok alışık köpekler için her tarafını aynı anda fırçalayabilirsiniz.
Hoşlarına gidiyor mu tadı falan?
Eğer ki e, tadı güzel bir diş macunu kullanırsanız, ki köpekler için şu an yapılmış, bize her ne kadar iğrenç gelse de ciğer tatlı, e, ciğer aromalı veya tavuk suyu aromalı diş macunları mevcut şu anda. Onları kullandığınız zaman zaten hiç problem çekmiyorsunuz. Diğer diş fırçasıyla da aynı şekilde böyle kullanabilirsiniz. Ya da ince sapıyla ulaşamadığınız derin yerleri fırçalayabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra çevirip aynı işlemleri diğer tarafa uygulayacaksınız.
Bekle.
Diğer tarafa da aynı şekilde ister köpeğinizi çevirerek, ister sadece başını çevirerek şu şekilde aynı uygulamaları yapabilirsiniz.
Hmm, pardon.
Alışkın bir köpek bu şekilde ağzın içini dahi fırçalamanıza izin verecektir. Ama sabırlı olun. Hemen her tarafını aynı anda fırçalayıp onun bu e, işlemden korkmasına neden olmayın. Önemli olan minik minik köpeğinizi bu işe alıştırmaktır. Çünkü ömür boyu uygulayacağınız bir işlem olacak bu.